Dikkat! Bu videoda haddinden aşılacak bir şekilde küfür bulunmaktadır. Ailenizin yanınızda izlemeniz tavsiye edilmez. Kulaklık veya başka bir odaya geçmeniz tavsiye edilir. İyi seyirler.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz en son ne yapmıştık? En son bir tane üsse gidip reisin adamları vardı. Onlarla çalışmış, çatışmıştık Umut'la birlikte. Ama o yan görevlerden falandı yani ana hikaye falan değildi. Yani onun görevini seçtim. Şu an yüksek öğrenimde, üniversitede Jade'le buluşacağız. Ama Jade'le buluşmadan önce ilk önce söylemem gereken birkaç bir şey var. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, daha fazla Dying Light'ın gelmesini, devam etmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi ve ayrıca de like atmayı atarsanız devamı gelip gelmediğini ben anlayacağım. Açıklama kısmında benim sosyal medya hesaplarım var. Açıklama kısmında ekstradan bir link daha var arkadaşlar. Destek linki, destek linkine tıklarsanız iki ila beş kuruş arasında bana destekte bulunmuş olursunuz. Şimdi ne yapacağız? Yani becerilerimiz var arkadaşlar. Şöyle I'ya bastığımızda görmüş olduğunuz gibi becerilerimiz var. Bu arada arkada çıkan cızırtı sesi için kusura bakmayın, yakın bir zamanda. Şimdi o becerileri vereceğiz efendim. Ee, önceki bölümde Umut'la birlikte bir üste dalmıştık ve orayı parçalamıştık. Ee, Umut'u daha fazla görmek istiyorsanız like atmanız yeterlidir bizim için. Şimdi becerilerimizi verelim. I'ya basalım ve becerilerimizi verelim. Ondan sonra videomuza da af, tuzak bomba. Tamam, kamuflaj arkadaşlar. Şu düşmesini bile artık yani aşağı düştüğümüzde daha rahat bir şekilde düşecek. Sen atlama, bunu da aç. Serbest koşu uzmanı kardeşim. Bunu da açalım. Kuvvete geçelim. Üstte var, şunları aç. Şunları bir öldür. Kuvvetli saldırı. Kuvvetli s- Evet, Korek palası arkadaşlar. Bugün bunu yapacağız. Ee, Korek palası diye. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Yaklaşık elli üç on tane alkol, yirmi tane de metal parçaları istiyor kendisi. Şimdi gidelim. Korek palasını üret. Şuradan aşağı şöyle hop. Şöyle aşağı atlayalım. Bu arada ben üstüme takım elbise yaptım. Takım elbiseli. Zombilere takım elbiseyle saldırıyorum. İnanılmaz. Temalardan korek parası üretelim. Evet, bakalım nasıl bir şeymiş. Gerçekten ben de çok merak ediyorum sizler gibi. Şimdi ürettik bakalım. Buraya dağcı şeyin yanına koyuyoruz. Bir dakika lan, düşük gibi duruyor. Bir dakika. Şöyle koysak eksi artı. Lan bundan daha iyi. Yok, bu daha iyiymiş. Tamam, evet. Korek palası bu olması lazım. Evet. beş yüz. Arkadaşlar bu sınırsız bu arada. Haberiniz olsun. Yani bunun canı falan gitmiyor. Bitmiyor yani. Şimdi bir zombi bulsam saldıracağım. Ne buldum. Saldıramadım. Lan ne yapıyorsun? Saldırsan oğlum. Ha. Oo. Oo.
Lan yok ediyorum hepsini. Oha. B basınca da kamuflaj oluyorsunuz. Lan! Gel gel. Gel gel, korkum yok, gel. Gel. Tek yedi. Yemedi lan. Öldü lan. Bu şekilde düşüyorsun işte. Yalnız o kuvvetli saldırı benim için sıkıntı, biliyor musunuz? Kuvvetli saldırı basılı tutunca saldırıyor işte. Bayağı yani kolunu bacağını ayırabiliyorum yani. Çok güzel abi ama kuvvetli saldırı kuvvetli saldırmak istemiyorum. Ben kesip biçmek istiyorum. Amacım o çünkü. Yani amacım o. Gelin lan! Aa! Silahlılar lan. Neyse. Çok korktum abi. Çok korktum. Ateş ediyorlar değil mi? Geri zekalı. Aa. Kasıyor. Gitti. Gitmemiş. Tek yemedi lan. beş yüzlük şeyden tek yemedi. İnanılmaz. Neyse hadi göreve gidelim ya. Ben sıkıldım. on dakika oldu video ama. Ve elli, altmış F P S'e düştü oyun. seksenden. Düşmeye başladı yani. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Tutundu. Düşmesini bil gerçekten benim için iyi oldu. Ben çok düşüyorum ya. Yani artık daha az hasar alacağız. Ebesinin nikahı ama şimdi şuradan korekimizi atalım. Ne oldu, bir sipariş falan. Bak bak gene kasmaya başladı. Çöktü lan burası. Lan zombiler falan gelmedi. Bekçi.
Hey, buddy. You seen a woman named Jade Aldemir?
otuz F P S, yirmi dokuz F P S'e düştü az önce.
She's got long dark hair. She's tough as nails.
Yeah, she was talking to what's his name over there.
Thanks.
Thanks. Dışarı girelim.
Jade? Jade! Are you here? Hey, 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 can you help me?
Fidan.
I'm looking for a young woman, dark hair, petite, takes no shit from anyone. Her name's Jade Aldemir.
Yes, she was here. She waited around for a while with a big scowl on her face. I know what that's supposed to mean.
Ömer. Ne istiyorsun lan?
Hey, one more thing.
Yeah?
Gonna use a rifle out there? If you do, you should see a gunsmith, Rupert. That guy can craft a howitzer from a pop gun.
A silencer would be more useful, but where would I find him?
Hı.
Well, that's the thing. He hasn't been in his workshop for a while. You might want to try his flat.
Maybe I'll do that.
Peki.
Want a deal?
Yaparız belki ya sonradan. Selam.
Jade, this is Crane. Do you copy? Jade, can you hear me?
Was just about to contact you. Savvy broke through the jamming and I think you better get back here. You have to see this.
Why? What do I what do I have to
For yourself. Just get back here, all right? I'm serious.
Ne oluyor amına? Kastı için yani. Hiçbirisi ben... Oh yeah. Hop. Hop. Hop bir daha. Çok güzel. Bir koşarak geliyor lan arkamdan. Çık dışarı mal. Bir çık ama. Selam. Ne yapıyorsunuz?
An internal global relief effort document surfaced today that, if verified, implicates the G R E in a far-reaching criminal conspiracy.
Ya. Yo. Bakarım ondan sonra ben videodan sonra. Ne oluyor lan?
Instead of trying to find a cure for the Harran virus, according to the file, the G R E had plans to weaponize it and sell it to the highest bidder.
Dosyada yüksek fiyatlı ve satmaya hazırlandığı ilişkin bilgiler bulunuyor. Dünya çapında tepki alan. Ha, evet.
Worldwide backlash has... No, no, skip to the
Hayır hayır, önemli yerine geç. Ben karantinadan sağa çıkabilen tek kişiyim.
I was the last survivor left in the quarantine.
Onlardan kurtulduğuma inanamıyorum.
I can't believe I made it out. I can't believe I'm still alive.
Hala hayatta olduğuma bile inanamıyorum.
We mourn all those who didn't survive.
Hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz ancak baş başımızda belirtilecek kalanlar sağlar bizimdir.
But as the president said in the speech uh, earlier today, life is for the living. Military troops have searched for survivors all over the quarantine, but now there's no one left besides the infected.
Askeri ekip karantinada yüksek her köşede hayatta kalan yurttaşları aradı ancak mağarada dışında kimseyi bulamadı.
According to Colonel Tanner, once the decontamination process is finished, the infection will be completely obliterated.
Albay Tanner'a göre tamamen ortadan kalkacak mı? Ne?
The ministry did this.
Bu bakanlığın marifeti bu.
They're making their excuses to the rest of the world for destroying a city.
Ülkeler şöyle gitmeye karşı bahane uyduruyorlar.
Look, Crane, before you go trudging out of we already had an idea of how to send a message.
Bilen koşa koşa gitmeden önce birinin dışarı nasıl gönderdiğini zaten bulmuştuk. Peki.
We were going to plant explosives in a building and set off fires in a pattern, something the zombies could never do.
Bir binayı patlatıcı yerleştirip belirli bir sırayla ateşleyeceksin ve zombilerin yapamayacağı bir şey.
Trouble is, Herrera and Michael went to the right building, but he can't get through to the top floors.
Abi sorun var. Koşullar Michael doğru binaya ulaştı ama üst katlara çıkamıyor. Çok fazla ısırgan var.
Too many virus.
Çok güzel. Çok güzel.
Specifically two of them.
Mükemmel.
But to do this job.
Harika. yirmi beş F P S'e ben bunu nasıl yapayım ya?
Or you, me, Jade, and everyone else are gonna
Şu an seksen F P S ama nasıl yapayım ben bunu? Kafayı mı yediniz siz?
Tell Michael I'm on my way. And while I'm doing that, can you get in touch with Jade?
Yüksek F P S'ler ellerinde olsaydı yapardım. Yapılabilir görev çünkü ben yaparım. Değilim çünkü ben. Zor bir görev.
You have my word.
Zor. Bayağı zor. Çok zor hem de. Binayı patlatacağız. on beş bin. Halka ilişkiler. Lağımda Michael'la buluş. Ananın.
Hayır. Yanlış yerden atlıyordum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şu an kırk beş F P S. Şu an iyi. Şu an bir sorun yok. Şu an atamıyor muyum oğlum ben? İçeri bacaksız örümcek. İstemiyorum kardeşim. Çıkar mısın? O susturuculu görevi yapabilirim bu arada. Ne zaman yaparım bilmiyorum. Bir dahaki bölümde belki. Abi ne oluyor lan? Bir şey batıyor bize. Ne oluyor? Niye bilmiyorum. Bir şey söylüyor kendine. Korek palası bir kere üretilmiyor. Bir kez daha üretilmiyor. Ben bir kere almıştım hatta onu kendi ellerimle buldum yani. O yüzden üretime geldi herhalde. Bacağını kestim. Ve hala ölmedim mi? Gerçekten mi? Şaka. Bir şey vuruyorlar. Hey. Neredesin lan? Hey friend mi? Yok kardeşim ben almayayım. Param çok değil. Param çok diyorum diyorum. yirmi, beş yüz bin dolarım var ama. Allah Allah. Ne oluyor lan? Ben yapmadım. Ben neredeyim? Ben yapmış olamam. Benim yapmam imkansız. Vallahi aa, dur. Severim. Severim. Çok seviyorum. Bu arada nefes sesi duyuyorum dedim ya bir önceki bölümlerde. O nefes sesi değilmiş. Dağcı el bandası. Satar biliriz. Şunun sesiymiş. Hmm, peki. Ben nereden girildiğini biliyorum. Selam. Selam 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 selam. Hoppa. Sekiz orospu çocukları. Görüşürüz. Ben bunlarla satışamam. Benlik işler değil onlar. Vallahi değil. Ciddiyim. Değil. Selamun aleyküm. Lağıma gir. Müthiş. Lağımları da çok severim ya. Her bölümde bir lağıma giriyoruz kardeşim. O ne bir lağım sevdasıdır. Devam et. Zaten sinirliyim ben burada, F P S'im düşüyor. Çıldırmak üzere. Kafayı yiyordum az kalsın. Sikerim. Sikerim. Saat gözükmüyor. Halk ve ilişkiler uzmanıyım. Garip sesler duyuyorum bak. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil bak.
Onu sikeyim. Çekil lan. İtme. Ananı.
Oh my god! No, not this again!
Biz öleceğiz galiba yakında bak. Kapat lan şunu. Vallahi öleceğiz yakın bir zamanda. Öyle hissediyorum yani. Şurada var bak. Böyle bir şey yapalım. Şurada var bak. Şırınga. Bir şey söyleyeyim mi? Eee. Eee evet. Evet. Evet.
Fuck. I thought you were a writer.
Isırgan geldi sandım. Yo yo benim benim.
How you gonna sneak up on a guy like that?
Bu korake baltasına çok benziyor.
Jesus. You almost gave me a heart attack.
Şuna. <clears throat> Michael ne haber?
Didn't mean to scare you, Michael.
Okay, ooh, okay. Troy said you were on your way. God, I'm glad she didn't see me jump like that. She'd never take me seriously.
You got a little crush, huh?
How could I not? Have you met her?
Nasıl hoşlanmayayım? Kızı görmedin mi?
That's why I volunteered for this.
Bu iş onun yüzünden gönüllü oldum.
So you're risking your life with a horde of flesh-eating zombies to impress a girl?
Bir kızı etkilemek için insan yerine zombilerin arasına dalıp hayatta mı kalmak?
Before the outbreak, the most impressive thing I'd ever done was win a spelling bee, and uh, Troy would have never even looked at me, so I'll take my opportunities while I can.
Abi salgından önce yaptığım en etkileyici şey ilkokullar arasında bilgi yarışması kazanmakta. Troy bana bakmazdı bile. Ben fırsat bulunca değerlendim işte. Değerlendirdim işte.
Fair enough.
Haksız değilsin. Peki ne yapmamız gerek?
Tell me what needs to happen here.
Uh, well, okay.
Hmm.
Um, I tried to finish the job, but I couldn't get past the ninth floor.
Hey şimdi ben, ben, ben işi bitirmeye çalışacağım ama dokuzuncu katı yukarı çıkamadım.
All right, leave it to me.
Bana bırak.
What needs to happen is you take these explosives, turn on the gas lines, and plant charges in a few specific apartments.
Yapmamız gereken patlayıcıları almak, fırınları gazını açmak ve bombaları belirlenmiş bazı dairelere yerleştirmek.
Well, that'll make a pattern, huh?
Böylece bir desen mi ortaya çıkacak?
One nobody outside Harran could mistake as random.
Aran dışında görünce tesadüf olmadı. Hemen anlaşılacak mı?
They can explain this shit away, we are all gonna be really fucking impressed.
Yaptığımız şey hemen bir açıklama uydurabilirse hepsine helal olsun zaten.
Now, if you're ready, your first stop is on the tenth floor.
Şimdi hazırsız ilk olarak ona kata çıkacaksın. Çok güzel. Ver abiciğim. Ver patlayıcı. Ver ver ver. Enayi zaten biz değil mi? Öleceğiz. Sen burada hiçbir katı yapmadın. Ondan sonra ben içeri girdiğimde söyleyeceksin. Kanka ben hiçbir katı yapmadım. Bütün katı sana bıraktım diyeceksin. Senin ananı avradını geldiğinde diyeceğim. Çok, evet öyle bir şey olacak. Yürü gidiyoruz. Korkarım. Hadi bismillah. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkutucu. Ay çok fazla zombi var burada ya. Of. İğrenç ya. Açılmıyor. Hello.
Oh, shit.
Birinde galiba cama bir şey zıplıyor diye denediğimizde. Burada iyi loot var ama şimdi. Oo siktir.
Çok korkak oynuyorum. Korkunun ecele faydası yok lan. Oo, elektrik var değil mi? Yürü. Kaç? dokuzuncu kat. Var, onuncu kat. Asansör düşecek değil mi? Deme ne olur. Öyle bir şey deme. Hayır deme. Deme öyle bir şey. Hayır. Yapma öyle bir şey. Lütfen yapma. Iy. Hayır yapma öyle bir şey. Rica ediyorum. Allah aşkına yapma öyle bir şey. Tanrım hayır.
What the? Damn it. Something must have blocked the shaft.
Çık lan oradan. Çık lan aşağı.
Oh, oh shit! Damn it.
What's wrong? Are you okay?
Yeah, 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 for now.
İyiyim iyiyim. Şimdilik ama şimdi ben öleceğim galiba bu bölümde. Tabii kendimize gelelim. Bir kafamız toplansın. Ne oluyor lan? Çok korkutucu ya. Oha yukarı çıktı. Hay maşallah. Taşaklı adamız ha. Lan tut orayı. dokuz mu? on kapalı ama dokuza çıkacağız. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz ya, iyi. Selamun aleyküm. Evet. Açsana bakayım. Burada ne var? Başka bir şey bakayım, araştıralım ya. Oo yeah. Buradan çıksaydım işte kırıp. Ne yapıyorsun oğlum? Şuradan bebek arabası var. Apartmandayız oğlum. Tüfek mermisi mi? Tabanca. Alman. Wow. Bu bende vardı zaten. Satın aldım yani. Ben çok korkuyorum.
Michael, I'm on the tenth floor.
Great. Look for apartments one oh five, one oh six, one three four, and one three seven.
beş güne yüz beş, yüz altı, yüz, yüz beş, altı, yüz. Evet çok güzel. Oo, başlar başlamaz daha zombi var. Ama yukarıda. Selamun aleyküm, ben geldim.
What?
yüz beş, yüz altı. Selam. Abiniz geldi. Ananı sikeyim. <laughs> Babanız yani. Bunun altına çıkma ihtimali yüzde kaç? Bir anda geldi amına koyayım, korktum lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan sen de gel. İkiniz de gelin. Gel lan. Aa! Onu dememiştim. O gelmeseydi, o gelmese de olurdu. Ben çok korktum şu an. Arkadaşlar bence bu bölüm burada bir... Aa! Ha! Aa! İmdat! Lan. Lan bir git. Siktir git lan. Siktir. Öl lan. Kudum çocuğu. Aptal. Çok. Hayır ya, o hiç iyi değil ya. O hiç iyi değil. O hiç iyi değil ya. Allah, o yaşanması hiç iyi değil. Selamun aleyküm. O değil. O değil. Siktir lan. Siktir lan. Siktir lan. Siktir lan. Siktir. Yapabiliyorum yalnız yirmi F P S'de olsa da, yani aslında otuz iki ama anladı bacını. Lan çekil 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 çekil. Lan. Abicim salın beni. Kapışmak mı istiyorsunuz? Peki kapışırız. Korek balası. Spike kılıcı artık. Siktir git lan. Siktir git lan. Arkadaşlar çok küfür edebilirim. Ah, ah. Ananı bacını geldiler. Oş. Çok ya sen niye ölmüyorsun ya? Sen niye ölmüyorsun oğlum? Kapıyı kapatamıyorsun. Yukarıdan geliyor. Ya ölsene. İki parçaya böldüm lan. Daha ne? Oha yani.
Hmm, iyiymiş. Hala loot peşindeyim ama. Haritaya bakacağım bu arada ara sıra. Evet. Nerede? Kullan. Oo. Gazı açıyoruz. Bombayı yerleştiriyoruz telsizle.
Okay, I'm done with the first apartment.
Good work. Get to the next one.
Sonrakine geç diyor. Yan tarafta ne var acaba? Bu ne lan? Maymuncuk var. Başka ne var? Maymuncuk. Maymuncuğu götüme sokacağım herhalde. Çok seviyorum maymuncuk vermeyi ben arkadaş. Şunları alırım. Yerim ben bunları arkadaşlar, yerim. Yerim bu arada bir dahaki yarım saat yarım saat dakika böleceğim çünkü bu bölüm bayağı uzun sürecek. otuz beş dakika çekeceğim. otuz beş dakikadan alacağım yani. Orada bir şey var. Öldü lan. Ben ölmez sanıyordum. Kamuflaj iyiymiş lan. Kötüymüş aslında.
All right, second apartment's done.
Damn, you're better at this shit than I am. Next you need... Oh, shit.
What's wrong? Michael!
I've got some company here. Oh, get back, you bastards!
Michael, get out of there! Get to safety!
No, I can hold them off. You've got to finish the job. I'm not going anywhere until this is done.
Oh shit man. Ya senden güçlüyüm lan ben. Sen kimsin amına? Halka ilişkiler uzmanı. Tamam. O değilmiş. Evet, onlar çok bir şey değilmiş yani. Korktum. Bir tık korktum. Bir tık korktum. Bayağı korktum yani. Çok korktum. Çok çok korktum. Evet. Acayip korktum yani. Çok korktum. Aç bakayım. Asansör daha mı yukarı çıkacağız? Ananı sikeyim, ne yapıyorsun lan? Aa! Siktir lan.
Gel gel. Gel. Ben mi geleyim? Tamam olur. Bende de kılıç var. Bende kılıç var yani. Sende o varsa bende de kılıç var. Hiç fark etmez. Kılıç var lan bende. Siz kimsiniz lan? O katı uçurdum şu an. Aa! Ananı sikeyim, o ne? Oo. Bir saniye oğlum. Bir saniye. Gerçekten bir saniye. Oyun kasıyor şu an. Sikerim. Dur. Şemalara gel. Molotof lazım bize. Üret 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 üret. Üret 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 üret. Bir tane de üret, ne olur olmaz. Çantaya gel. Molotof kokteyl. Dur şey de üretseydim. Çatapatlar yerine şey de üret bak. Ne üret biliyor musun? Ne üreteceksin biliyor musun? Yakan yıldız. Yakan yakan. Çantada yer kalmadı mı? Çantaya gireyim. Dayanıklık. Z parçalar ayır. Parçalar ayır. Başka kazma. Z parçalar ayır. Tamam, gerek yok. Daha önce zaten bunu şeyden almıştık. Bunu da parçalar ayır. Tamam, bu da güzel. Şimdi ondan sonra gel buradan aşağı. Gel gel gel. Şey üret. Yakan. Yakan yıldız üret. Birkaç tane üret. Üret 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 üret. sekiz tane üretiyorum. Tamam, bir tane daha bir tane daha üretirsek yetecektir bize. Bir tane daha üret. Tamamdır abiciğim. yirmi beş F P S'le oyun oynuyoruz. Gerçekten çok güzel. Ee, otuz iki yakan yıldız. Abicim onun nereye yenir? Çatapatlar kardeşim. üç dört amına. bir iki iki. Öldü o mesela. Ben bir can da basayım kendime. Hazır mısınız? Gerçekten büyü sistemi ya. Asansör açılıp kapanıyor mu?
Herkese selam gençler. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldiğimizi üzülerek belirtmek istiyorum. Ee, güzel bir bölüm oldu. Leziz bir bölüm oldu. Gerçekten emek var bu videoda. Onun için emeklerimin karşılığını verebilmek için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, daha fazla böyle serilerin devamının gelmesi için yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani gerçekten yani biraz sıkıcı yönleri de oldu. Güzel yönleri de oldu bu bölümle ilgili. Ama bir dahaki bölümde, yani on üçüncü bölümde gerçekten güzel bir bölüm ortaya çıkacağımı düşünüyorum. Şu an saatin gece geç buçuk, gecenin çok ikisinde çekiyorum bu kapanışı. Gerçekten bayağı yani yirmi üç otuzdan beri ben bu videoyla uğraşıyorum. Daha yeni bitti. Daha bunun render'ı var falan filan. Çok şey upload yapmayacağım bugün. Render yaptıktan sonra yatacağım büyük ihtimalle. Upload yapmayacağım. Upload artık yarın falan yaparız ya. Vallahi çok yoruldum yani ben. Aşırı bir de sıcak anasını satayım. Geceleri burası çok sıcak oluyor. Normalde ben köyde yaşıyorum. Normalde serin olması rağmen, yani serin olması gerekecek, sıcak olmaya falan başlıyor yani çok garip bir şekilde. Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki görüşmek üzere. Uçar Production sundu.